X7 çıktık arkadaşlar. Bas gaza bas.
Önüme geçme şeytan. Önüme geç.
Evet sayın seyirciler, bu araba BMW'nin son çıkaran X7 arabası.
Evet.
Petrolcuların evin, pardon Mehmet, yani Mecuk. GPS nerede la bu arabanın?
Senin ehliyetin var mı lan?
Oğlum az şunu çekme la.
Ehliyetin var mı ehliyetin?
Var var.
Direksiyon al, Tofaş direksiyonu al.
Ne oldu, ne oldu?